Bela attım, kaydı unuttum. Furkan, normalde kayıt alıyorum her eli. Bu eli almayı unuttum. Bela attım o kadar.
Bela çöpe mi gitti şimdi?
Evet. TikTok atacaktık.
Eğlendik. Ölme vakti.
Bu iş bende. Geri gel.
Orayı
Hazır mısın? Ace geliyor.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ace değil ama en azından bir şeyler geliyordu ya.
Rekabetçi mi bu maç? A'da birden fazla düşman. A'da düşman Rank maçı değil mi?
Gidiyorum.
Evet.
Zıplayalım.
Aya kesin bok girerler.
Burası.
Mid var.
Mid deniyorlar.
Bu iş bende.
Spike B'de düştü.
Mid'den giriyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum oyun bitti.
Geri geldi. Bu benim. Bas.
Oyun bitti.
Bir var üstte. Aa, halat falan var. Bir vardı çünkü ses var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike ortada düştü.
Yok bir şey.
Geçit kapandı.
Bir düşman kaldı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gidiyorum.
Aa, var mı? Geliyoruz, biraz kill salın.
Spike yerleştirildi.
Utanç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü.
Hadi lan.
OP.
Abi. B hepsi.
Zehir açtı gel.
Zıplayalım. Geri gel.
Gücünüz yok. Sistem hatası.
Dolduruyorum. Hey, ölsene. Helal sana. Gidiyorum.
İptal oldu.
Kanka kör bu arada bunlara. Gerçekten kör bak. Adamın önünde bıçakla koşuyordum, adam bana vurmadı. Geri zekalı görmedi hatta. Vurmadı değil, görmedi.
Spike yerleştirildi.
Ya körüm kör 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 kör.
Körlere bak ya. Kanka burada şey var. Silah deposu var, istiyorsan gel yani.
Hani oha lan bunlar ne? Son tur muydu?
Evet.
E ben neden para save'ledim?
Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Lan. Geri zekalıya bak ya.
Adam bu arada kördü. Normalde seni 10 saat önce vurmuş olması lazım.
Bir düşman kaldı.
Lan çaldın lan, kilimi çaldın.
Tertemiz.
Lan çalmayın killlerimi. Kill salın lan kill.
Çöpleri topladığınız için sağ olun.
Aa,
Kill yarışı var oğlum takımda. Kim daha çok kill alacak yapıyorsun.
Son sayı. Kafaları doğru yerde. Çekinip.
Kusura bakma, birinciliği sana salmayacağım. Çek çek çek.
salma bebeğim.
<laughs> Salma baby. Kanka ben körleri sattım, şey aldım. Fantom çektim.
<laughs>
Alalım. Zaten alamama gibi bir imkanımız sıfır.
Zıplayalım.
Kill sal lan.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Lan adam nerede?
Geçit kapandı.
Koş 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 koş.
Adamı bütün map'te arıyoruz ya. Bıçak atsaydınız keşke ya.
Oh.
Saldıranlar kazandı.
Ben kaçtım. Sonraki kıyamette
Anne ekmek anne.
Çok zor bir maç geçirdim yalnız.
Ekmek.
Kanka hayatımdaki en zor